A great sense of drama here, a great sense of excitement.
Güzel güzel. Sağ altı gördüm yine bak. Sağ altta bir boşluk sezdim.
The Camp Nou once again decorated
İçeri tut Osman.
Ben kendim yeşilim,
colours of
Sağ alt nasıl
yeşilim.
Barcelona.
Ben yeşilim.
sağ alt lan ora?
This is what greets the players every time.
Ay.
And the shot! They've scored!
Evet.
Evet, oyunun son 5 dakikası, ilk 5 dakikası bizim için en tehlikeli dakikalar abi.
It's hardly a surprise, is it? That's what we're here for. A player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
Geç abi, bunlar da geçiyor. Biz de geçecek.
Yet another example. And as soon as they made that error in midfield, they didn't have time to react before the ball hit the net.
Pas abi pas. Takımı yıldırma politikası.
Very much a lesson learned. Stuttgart didn't expect this, that's for sure.
Adam anladı oraya atacağım.
Stuttgart diyor bize. Aa düştüm.
Do now. Loose ball, who's going to get there?
Hadi be, kesemedim ya.
Sonra da oyundan düştün. <laughs>
Ayda.
Was on the back foot.
Veysel tam gol yemelik espri
Offside, offside.
It's Ronaldinho.
bu ha.
Aldık aldık.
Well, the ball's come loose and the chase is on.
Kestim.
He's had a look.
Offside değil mi?
Yo yo yo.
Nasıl değil?
Uzaklaştırdım. Bu adamlar biraz tehlikeli mi oynuyor bana mı?
Challenge timed to perfection. Has a hit!
Of.
Evet.
<laughs>
Absolute thunderbolt!
Ricardo attı.
Ricardo bir bakalım tipine ya.
Sumptuous finish, an
Geç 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 geç. Geçin geçin.
<laughs> Ricardo'nun tipini merak ettim bu arada.
absolute joy!
Tiplere bak ya.
2-0 and in next to no time.
Geçmek istesem de şu an geçemedim bu arada.
Geldi.
Aynen. Düdük çalıyor bunlar.
Geldi gol attı abi bize.
That has brought the house down.
Şu bak takımı sevmiyor onu.
What a wonderful hit.
Dışarıda kendi kendine oynuyor diğeri de.
Well, the technique generates the power in that situation.
Geldi bize gol attı adam.
Once power is assured, any goalkeeper's
Abi bu arada 2-0'dan dönmez diye bir şey yok.
Bıyık.
Galatasaray'a gol attı adam.
Dönmez diye bir şey yok. Devam.
Barcelona get themselves a two-goal cushion. Well, they're very much the better team at the
Aa, bizimki 2
Abi orta.
moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
saat. Efe şey animasyonunu tamamlayacak da pas animasyonunu.
Tut abi onu.
Mbappe. Now it's Ronaldinho.
Ver o topu bana.
Çok iyisin. Ramos.
Oh, robust challenge.
Helal Ramos. Gördün beni. Aşağıdayım.
And it's Voller.
Gördün.
Ben de seni gördüm.
And that's a long ball.
Sen de hadi at bitir bunu.
Spotted the run, played it through.
Helal. Bitir Osman. Hadi be.
Vurmadı.
İlk hatamız güzel. Tamam. Güzel başladık.
Rijkaard. Ronaldinho. Mbappe.
Faul falan yok hoca orada ha.
Hoists it forward. Oh, the ball needed to be better there.
Oy be.
It's a wasted chance.
Ya Ronaldo 5 numara giriyor. O yüzden biz Ronaldo'yu gol atamıyoruz.
<laughs> Aynen yadırgıyor yerini.
5 numara Ronaldo mu olur ya?
<laughs> Helal helal.
Robertson tried to play it through.
O ne?
Nasıl pas Allah aşkına ya.
He's offering an apology to his teammate,
Düz pas at. Ara pası değil.
Onu ben atmadım mesela.
who's clearly not being picked out
O nasıl pas deyince ya ben de sen
Bak düz pas at Allah aşkına.
what looked like the right run.
atmışsın.
Düz pas attı ya.
And he's onside.
Kaleci helal.
Evet güzel güzel, tehlike yok.
Evet abi. <laughs> Bir sessizlik büründü iki golün ardından.
Pogba is there and he can get that
<laughs>
Alırım onu.
clear.
Abi daha çok gol yiyeceğiz, ben söyleyeyim bu taktikle.
Mohamed Salah absolutely focused then on the
Taktikle alakası yok.
Ne taktikle alakası var abi bunun?
defensive side of his game. I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to get out of defence.
Uzaklaştırabiliriz topu şu an.
Uzaklaştıramadı Salah.
I think, you know, any good team really, your striker should be the first line of that defence, and he's
Güzel. Ne oldu?
Offside, offside, offside.
delivering.
Ha, ulan bir an penaltı sandım. Offside taktiği hala iş yapıyor.
<laughs> Offside'ı bozmaya çalışan bizim oyuncu.
Rightly gives him offside.
Şey çalışmak vallahi. <laughs>
<laughs> Hadi gıttık oyuncu.
İndireceğim aşağıya.
Stuttgart have it back and they can go again.
Lan.
Oy!
Now it's Cristiano Ronaldo.
İçeri.
Ronaldo puts it into the middle.
Vur lan onu. Hadi be. Yok defansta biz yerden oynamalıyız ya. Şişirme toplar bizim işimize gelmiyor.
Mkhitaryan.
Ha.
Pass needed to be better than that, and he knows it.
Veremedim. Çok iyi.
Loose, he's getting there.
<laughs> Lan niye?
And here's Messi.
Osman.
Helal. Helal Osman.
Aa,
Ya nasıl kaçtı ya?
Hadi be.
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
ah, hadi. Baskı, baskı, baskı.
Abi çok dar alanda yakaladık.
Crowd appreciates good.
Hoca.
Free kick.
Hoca faul.
Hadi be. Faul
Free kick.
Faul.
faul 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 faul.
Foul, whistle's gone.
Ben kullanayım ya.
Valla kime verirse şansımıza.
Bana yaptı. Bana yaptı. Ben kullanayım.
Sendeyse sende abi.
Abi ben de.
Abi bana yaptı ya.
Abi bak taktiğimizi Veysel orada bekle.
Times.
Veysel orada bekle.
This will be his final
Orada bekle.
Tamam.
warning.
Şuta bas gelişine.
Abi bak.
Gelişine şuta bas.
Certainly looks appetizing, well within shooting range.
Tamam.
And here's shot a goal!
Ama bunu çalıştık Veysel abi.
Ya bastım.
Oh!
Adama çarptı.
It's a carbon copy of the previous miss.
Tamam.
This is proving to be a very good spell.
Abi ya.
The intensity is great, but they've got to make it count.
Ama güzel Veysel taktiğimiz iyiydi yani.
Orta.
And it's Salah. Mohamed
Offside,
Çok iyisin.
Salah with a long pass.
biraz beklettim offside verdi. Uzattım bilerek de. Offside'dan anca çıktı ya oyuncu.
Orta. Orta bomboş.
O kestim.
That's not going to make it.
Çok iyi. Çok iyi Suat, atarsın onu.
Cristiano Ronaldo.
Hadi.
What a crucial block in there.
Lan!
Abi, abi.
Sattı. Yok. Bir gol.
Xavi.
Bu
Abi
Bir gol eksiyiz
Ronaldo
son kadar bana
şu an.
değil bu. Bu biraz Burak Yılmaz'dı.
bırak.
Şu an bir gol eksiyiz.
<laughs>
Rijkaard drives it forward.
Çok iyi, çok iyi.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
Bravo, bravo.
Lan
Goretzka
Ben asla oraya atmadım ya.
Çok iyi.
found his man.
İçerideydi Osman.
İçeride bekliyorum. İçeri bomboş.
And here's Messi.
Şu anda oldu.
ya.
Ayağından açtı.
Rijkaard, Astora already in the game.
Devam edin.
Offside'ı boz Suat. Offside yap.
Ya ben de.
<laughs>
<laughs> Sakatlık var.
Corner given.
Ben artık
Abi bu arada ısındık. Ya ilk 5 dakika sıkıntı yaşıyordu. Ondan sonra oyun bize dönüyor.
gol böyle ısınıyoruz.
Çok iyi.
And he's there to clear it.
Gir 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 gir. Al abi onları.
Dal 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 dal.
Oha ha helal be. Pres pres pres.
Here it is. Mbappe!
Güzel güzel güzel. Çok iyi.
Their attempt, just the wrong outcome. Good effort, very good effort. He would have at least wanted to make the
Mesut abi.
Sol aşağı. Ben değilim.
keeper work though.
Ha.
Ya şu forvete top şişirmeyin abi, kaptırıyor. Helal lan ilk defa. Çok iyi.
Uy.
Olabilirdi geçseydi.
Rafael Varane. Mbappe. Ronaldinho. He's gone for goal.
Allah.
Ayda. Bu arada bizim Ronaldo'nun da şutları ya abi. Geldiği gibi vurabiliriz uzaktan ya.
Denier.
Ya.
Abi.
Ya be!
<laughs> Abi adama gidiyordu top.
Ne yapıyorsun?
Adam döndü, top bana kaldı bu.
<laughs>
<laughs> Yine orada pası atan yani Osman'ın suçu.
And this could be the final action of the first half.
<laughs>
Oha ya.
Bu ne abi?
İsyan abi, gerçekten isyan ya.
Ya gördün beni. Şimdi burada 4 ile 9 abi.
Whistle goes for half-time.
İlk 10 dakika gördüğünüz gibi bizim için biraz sıkıntı.
Let's review the first half. Yeah, chins have dropped, heads are down, and half-time couldn't have come at a better time.
Abi ben ne yaparsam yapayım satıyorum zaten. Ben kafama göre oynayacağım bu oyunu ha.
Yo yo güzel. Bu arada güzel gidiyoruz ya.
Lan kim diyor sana sattın diyelim?
Güzel gidiyoruz bu arada. Güzel. <clears throat> Bak.
Ben kafama göre oynama taktiğine geçeceğim abi.
Şimdi ilk başta neden gol yiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Oyuncular tecrübeli. Oyun başı taktikleri var. Topu hemen bir yere atıp hemen atak başlatıyorlar. Bir ne oluyor diyoruz yani, anladınız mı?
Yoksa yemeyiz.
Yani yoksa
Bu bir bahane olmamalı ama ya.
yani o yüzden sonra bizim baskımızla sürüyor oyun. Bak top yüzdelerine bakın.
Here we go again then.
Onlar üstün. <laughs> Şuna bak.
Yaptım.
Well, this half might surely a foul free
Bu arada düz pas attım. Bu niye böyle atıyor? Gerçekten
At pas
kick.
şaşkınım yani şu an.
at pas at pas. Çok iyisin, çok iyisin.
Holland
Mükemmel.
doesn't get the pass he's looking for.
Bir sıkıntı, bende bir sıkıntı var ya. Yani ben de kendimde yani.
It's a loose ball.
Hoca faul vardı orada ya.
Mkhitaryan. And it's Ronaldinho. That's a decent ball.
Kaleciye vereceğim, şişir.
He acknowledges that he should have come up with something better there.
Yeah, I mean, I think he did well to spot the run. He just didn't get enough behind it.
Çok iyisin be.
It happens.
Adam ol.
Abi.
That a foul? Yes, the referee's given it.
Foul yapıyor hoca bunlar.
O biz mi yaptık?
Bir de sarı yedik ya.
Biz yaptık, biz yaptık.
<laughs>
<laughs> Sarı yedik.
Ne var abi bunda? Sarılık ne var ya?
Ben de yani adamlara serzenişte bulunuyordum.
Düz faul abi bu ya.
Bu kadar sert girilmez diye.
And it's been taken straight back. Mkhitaryan.
Çok iyi. Bravo.
It's come loose. Looks to dink one in.
Tamam ben de.
İçeri, içeri boş.
A reprieve, albeit perhaps momentary.
Ne güzel şişirdi lan o.
Oh be, güzeldi ya.
What a throw in.
Güzel güzel. 2. Bir karambol, bir ani atak, 2-2. Gördün Messi'yi.
And they win it back again.
O Messi mi lan? O Messi değil ya.
Sola atacağım, şaşıracak.
That will annoy the manager. They're making themselves
<laughs> Allah aşkına sadece orada.
Ya geçtin ama ya.
<laughs> Tam Türkiye Ligi maçına döndü.
Osman Osman.
Aha şu genişlet abi, helal.
Shaw.
Ortaya vereceğim. Çok iyisin.
And it's Salah.
Yine ortaya verdim.
Pogba.
Abi Pogba.
Be.
Kamyon gibi abi Pogba. Bu ne böyle ya?
Pogba iyidir ya, niye öyle diyorsunuz?
Puyol ne yapıyor lan orada?
He gets past his man.
Çok güzel, çok güzel. Lan koşsana topa, topa koşsana ya. Üstündeki bire gitti.
Needed a better pass there.
Osman çok iyi.
Ronaldo plays it out to the flank.
Osman çok iyisin.
<laughs>
Well played, he saw that coming.
Niye böyle oyunun kalitesi düştü böyle? İkincilik PTT şeyine döndü ya.
Ya adamların oyuncuları cidden çok hızlı ya. Bir anda gidiyor, bir anda geliyorlar.
Mkhitaryan. Good ball.
Offside hoca.
Tamam ben. İçeriği tut, içeriği tut. Ben bunu alacağım.
Gets into some space. Hits one!
Oh, suratına çarptı kaleci.
<laughs> Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Iniesta.
Out.
Iniesta mi Iniesta?
Biz dinlemeyiz Iniesta falan.
Valla. Öyle bir şey.
Osman!
Aa. Abi gerçekten bir sıkıntı var bu arada.
And they've got it back as soon as they gave it away.
Niye böyle oluyor?
Shaw.
Ver bana.
Osman!
And it's Foley.
Tut tut.
Al Veysel abi.
Ben yokum orada. Bir de attığı yerde kim olduğunu da bilmiyor.
And it's played forward.
Duruyor gibi yaptım.
Mbappe. Well read, he sorted that out.
Helal Suat.
Eyvallah Veysel abi.
And that has been
<laughs> İlk defa mı
Ver
plucked away.
öldün?
bakayım o topu bana. Ver bakayım o topu bana. Lan.
Ah be. Offside hoca, offside.
Çok iyisi, çok iyi.
I think that's offside. Yes, it is.
Net offside dedi spiker.
Offside'ı bozdum.
Net offside dedi.
<laughs>
Abi ya gerçekten niye böyle sık? Bak sağdan oynayalım ha bak. Sağdan şişiriyorum.
Soldayım bak, solda. Soldayım bak.
Sağdan oynayalım. Tamam. Eyvah. Çok iyi, tamam. Sağ güçlü tarafımız bizim. Ha.
And it's Messi.
Çok iyi abi.
Çok iyi.
İnanılmaz iyi. İçe gir, çapraz koşu.
Cristiano Ronaldo.
Evet.
Şişiriyorum.
<laughs>
Loose ball. Who's going to get that?
<laughs> Tamam böyle bak. Sağ bizim güçlü olduğumuz nokta abi.
That's been won straight back.
Ver. Lan ver lan.
Oh, the ball's come loose.
Yusuf.
Lan adamlar yapıştı, bırakmıyorlar ya.
Eyvah.
He's got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
Eyvah, aradan kaçacak.
Offside.
Kesemedim abi.
Offside, offside.
Offside yaptık.
And the assistant referee just
Offside yaptırdık abi.
YouTube'a atacak. Bugün YouTube'a atacak oyun oynayamadık bile arkadaşlar ya.
raised for offside.
Vallahi daha ilk oyunumuz diyebilirim size buna. Ha gerçi şey oynadık, pardon. O gider.
Lan.
Kargoculuk.
Ya şu top bir geçsin abi artık ya. Gördün beni.
Here's Messi. He's found his man.
Şöyle.
Cristiano Ronaldo.
Vur gelişine.
Goes for goal!
Ah be!
Oluyor oluyor oluyor.
Abi ya.
Oh, that's great defending to cover for the goalkeeper and just get
Rakibi çözdük.
Lan.
something in the way.
Yukarı bende, yukarı bende.
Abi adam değiştirince aptala dönüyorlar ya.
Looking to force his way through.
IQ'ları 3'e düşüyor yemin ediyorum var ya.
Has a go!
Ya offside yapacaktınız. Suat geriye doğru koşturtuyor adamı.
And the lead is extended still.
Bak izle Suat'ı, en alttaki Suat'a bak.
Ama abi şimdi orada rakibin arkasını tutacaksın.
Really outwitted one-on-one.
Offside taktiği patladı, ne yapacaksın?
Once more, he gets the better of the keeper.
<laughs> Gördük.
Well, was there ever any doubt?
Geç.
It made it look like he's done it over and over and over again, and he has.
Hadi aklını alıyoruz rakibin hadi.
Devam devam abi, öyle pes etme yok. Kolaydan 3 puan yok.
Three without reply. This is becoming a stroll. Oh, good
Abi
Abi baksana
interception.
Puyol Puyol.
adamın gücüne ya. Nasıl arkadan geldi aldı.
Robertson driving on now.
Bak arkasını tutacaksın.
What can they conjure from here?
Bak attığı an önünü keseceksin hop.
Varane goes looking.
Heh. Al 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 sağdan sağdan.
Çok iyi.
Ya.
Kendime pas attım ha. Biri alsın şu topu. <laughs>
Abi çok uzağa gittiği için pas öndeki almıyor bile.
Just brushed off the ball there.
Çok iyi.
Kim o ya?
Looks to thread it through. That's a brilliant interception.
Aşağı koş.
Ön boş, ön boş, ön boş, ön boş abi.
Florenzi. In the end, they found themselves penned in.
Allah Allah.
Nowhere to go.
Dakika 85 mi?
Ronaldinho.
Biraz zor.
<laughs>
Sen abi.
Hit! This and the follow-up!
Ya. Ya abi nasıl bir şey olabilir ya?
Abi bu oyunda sır verme var mı?
It is no contest.
Bak bak.
It is a landslide.
Abi birbirine girdi adamlar ya.
Ya böyle bir şey yok ama saçmalık ya.
Direkt koş. <laughs> Direkt koş.
Donnarumma
Osman direkt koş. Direkt koş Osman.
FIFA'da böyle şeyler yok.
Direkt koş Osman.
nothing he could do about the follow-up.
I might sound a little harsh here, but the keeper, I felt, could have done a better job in ensuring that ball didn't go back out into the
Hadi be.
<laughs> Ve umudu bağladığımız yerlere bak.
danger area.
Hadi be diyorsun.
It's looking so easy, almost too easy here.
<laughs> Geç.
<laughs> Ama olur olur öyle ya.
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
Bu adamlar harbi bizden çok iyilerdi bu arada ya. Bu adamlar kalite farkı
At.
Time added on will be 2
vardı yani.
Yerden yerden.
minutes.
Çok iyi.
Gets a foot
Aha!
Çok iyi.
in there.
Üst üst üst.
Ya.
<laughs> Topu bu kadar kötü.
Mkhitaryan.
Ya kaçmaydım ya.
Abi pozisyon bu kadar mahvedilir değil mi?
Really outclassed here. They came up against opponents who were better in all areas.
Adamlar bak tedirgin bile olmadı ya.
Argument. Well, Jim, how do you reflect on what we've seen?
<laughs>
<laughs> Güzeldi.
Allah ya. Abi neden bir zafer almamız lazım ya?
Simply weren't good enough to play through the pressure.